Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Arkadaşlar e, sabahları video gelmeyecek çünkü e, arkadaşlar ben sabahleyin artık telefon, tablet, bilgisayar falan kullanmayacağım. Bu kendime bir sözüm arkadaşlar. Çünkü bu aralar tablet ve bilgisayarda ve telefonda çok vakit geçirdiğimi öğrendim. Bunu ayrıca anne ve babam da bana söylüyor. Ve artık dinlemeye karar verdim ve artık saat yedi gibi videolarımız gelmeye başlayacak arkadaşlar. yedi, sekiz, dokuz gibi. Hatta eğer sizin için uygun olsa zaten e, tatildeyiz. Böyle on gibi falan video gelebilir arkadaşlar. Yani sabahleyin böyle öğlen saatleri falan benden video beklemeyin arkadaşlar. Size ben kısa bir uyarı yaptım ve e, kanalımız yavaş yavaş büyümesi için elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Bu arada <laughs> üstümdeki tişörtümü, ay, elbisemi çok beğeniyorum. Ee, daha ne diyeyim? <laughs> Ne diyeyim? E siz nasılsınız arkadaşlar? Şimdi birazdan bize misafirler gelecek. Yani misafir dediğim bizim komşularımız gelecek. Tuana gelecek. Ee, benim arkadaşım, şuradaki komşumuz. Benim bebekliğimden beri arkadaşım olan Tuana. Bizim komşumuz Songül teyze, Hakan amca, Eren gelecek. Onun kardeşi bebekten. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, Eren'le ilgilenmem lazım. Çünkü Eren çok küçük. Tamam, Tuana benden e, bir yaş küçük ve bir, bir sınıf küçük. Ondan ikimiz de Eren'e mukayyet olmaktan oyun oynamayabiliriz. Zaten beş dakika kalacaklar. Daha şimdi ne oldu? Ayaklarım çok ağrıyor arkadaşlar. Hele bileklerim var ya. Oo, kopuyor arkadaşlar. Ee, ne yapalım? Arkadaşlar bana Instagram'dan ben sağ tüm e, bölümden bana sürekli mesaj geliyor. Tabletinde ne var? Ne var? Ne var? Ne oynuyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Evet, tabletin markası ne? Rengi ne? Arkadaşlar hemen şimdi gösteriyorum tabletimi. Çok merak ediyorsunuz. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar getirdim tabletimi. Birazcık kılıfı çok eski, yani bir yıllık kılıfı ama kendisi daha yeni yani. Önceden alındı tabletin kılıfı. Ondan biz de böyle taşındık. Ona birazcık yıprandı. Şaka şaka arkadaşlar, ben kılıfımı böyle söke söke yaptım. Yani dediklerim hep yalan. <laughs> Bakın şöyle kalkıyor ama babama yeni kılıf aldırabilirim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle kapatıyorsunuz. Açıyorsunuz. Burada şöyle. Benim tabletim arkadaşlar beyaz. Şöyle.
Böyle daha iyi olmuş mu sence?
Buraları boş. Şöyle çok parlıyor ekranlar. Evet. Boş, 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 boş. Arkadaşlar şöyle. Bu arada bu damla resmini de çok seviyorum. Kendisine ait. Burada oyunlarım var arkadaşlar. Oyun olarak ben şunları oynuyorum. Şöyle kamerayı yaklaştır. Şöyle. Candy Crush var. Ondan sonra Miami Rangers Lamator var. Burada ne bu? Sıkır Mar söyleyemiyorum. Bakın çöp adamların bir oyunu var. Clash Royale benim favorim. sekizinci seviye anca geldim. <laughs> sekiz mi? sekiz mi? on iki. <laughs> Arkadaşlar burada da e, Lego oyunu var. Harika. Bunda arkadaşlar böyle Batman oluyorsunuz, Superman oluyorsunuz. Yani böyle e, kahramanlar oluyorsunuz ve kötüleri böyle yakalıyorsunuz. Yakalamaya çalışıyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar şöyle işte kötü adamın böyle gidiyorsunuz arabanızda. Böyle para topluyorsunuz. Parayı topladıkça da hediyeler kazanıyorsunuz.
Sen şuna bowling şeylerinden bir iki tane çıkar.
Evet arkadaşlar maalesef tabletimin şarjı bitti. Zaten e, altıdaymış. Sonra annem işte her komşunun çocuğu gelecek yani Eren. Ona böyle bir iki tane ufak oyuncak çıkardım. Ona o sırada da bitmiş. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu duyurumun da sonuna geldik. Umarım beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı, sosyal medya hesaplarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımın adı Sudenaz Hatun üç N. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Kapatamam. <laughs> Ne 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 ne.